Selam.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Peşimde Kara Geceler mi? Belki bir gün barışırız mı?
Peşimde Kara Geceler.
Peşimde Kara Geceler mi? Bütün gülleri çalmışlar mı?
Bütün gülleri çalmışlar.
Bütün gülleri çalmışlar mı? Vatanım ıssız mı?
Vatanım ıssız.
Vatanım ıssız mı? Senden benden mi?
Vatanım ıssız.
Vatanım ıssız mı? Beni kırma.
Vatanım ıssız.
Vatanım ıssız mı? Benim aklımdan zorum var mı?
Vatanım ıssız.
Vatanım ıssız mı? Kuytu köşelerde mi?
Kuytu köşelerde.
Kuytu köşelerde mi? Dünyadan alacaklarım var mı?
Kuytu köşelerde.
Kuytu köşelerde mi? Bu sabah mı?
Kuytu köşelerde.
Kuytu köşelerde mi? Bir rapi ver bana mı?
Bir rapi ver bana.
Bir rapi ver bana mı? Ben kimim mi?
Ben kimim?
Ben kimim mi? Kaç kere öldün mü?
Kaç kere öldüm?
Kaç kere öldün mü? Ne için yaşıyorum mu?
Ne için yaşıyorum?
Ne için yaşıyorum mu? Tarihimin günahları mı?
Tarihimin günahları.
Tarihimin günahları mı? Yoksa gel mi?
Gel.
Gel mi? Beni bana yar etmezler mi?
Beni bana yar et. Beni bana yar etmez.
Beni bana yar etmezler mi? 9 yıl öncesine mektup mu?
9 yıl öncesine mektup.
9 yıl öncesine mektup mu? Günleri geride bırak mı?
Günleri geride bırak.
Günleri geride bırak mı? Geçemiyorum Serden mi?
Günleri geride bırak.
Günleri geride bırak mı? Aşk şarkısı live mı?
Günleri geride bırak.
Günleri geride bırak mı? Aşk şarkısı orijinal versiyon mu?
<laughs> Günleri geride bırak.
Günleri geride bırak mı? Susamam mı?
Susamam.
Susamam'la kapatıyoruz o zaman.